Önce hoş geldiniz diyelim. Yeni görevinizde başarılar.
Congratulations on your first uh, days in Turkey, in your office.
Thank you. Thank you very much.
Thank you.
Teşekkürler.
Sizlerle işbirliği yapmaktan çok mutluyuz. Yeni projelerde de birlikte olacağımıza inanıyoruz.
We, we are happy to cooperate with you and we, we, we hope we will keep on cooperating on new projects.
Thank you. Thank you. No, thank you very much for your warm welcome.
Bu sıcak e, karşılamanız için teşekkürler öncelikle.
Thank you.
İyi, ilk kez İzmir'e geliyorum ama çok mutluyum ve eminim zaten daha önümüzdeki dönemde de geleceğim.
İlk kez gelmiş.
For me, it's very important to hear from you, from local authorities, about our ongoing cooperation.
Ee, devam eden işbirliğimiz hakkında e, konuşmak isteriz ve bunları hani detayları alınca mutlu oldum der.
For U N D P, you know, working closely with local authorities is very important.
U N D P için yerel yönetimlerle işbirliği içinde çalışmak oldukça önemli.
So happy to learn more from you.
Sizden daha çok şey öğrenmek için mutluyuz.
Karşılıklı öğreneceğiz. Teşekkürler.
Likewise.
Belediye Reyhan'la e,
Project. So, uh, İzmir is one of the target provinces.
bir raporlamayla başlamış. Sonra hem e, belediyelerin altyapımızda protokolümüz var.
Mm-hmm.
Onların da kapasitesini arttırmak, belediyenin de kapasitesini
The N G O, uh, Support to Life, who is conducting the, anlamanın en iyi yolu zaten yerele, sahaya gelmek ve burada bizzat hakiki
Mm-hmm.
Görmek.
sonuçları birebir görmek.
And I'm very particularly interested in this project because, you know, everywhere, uh, waste is a big challenge, especially for the cities.
Ee, özellikle bu proje benim için çok önemli çünkü hani atık günümüzde dünyanın her yerinde büyük bir sorun. Her açıdan, ekolojik, sosyolojik, tüm boyutlarıyla.
So congratulations on this. And I, and I hope that this pilot project also, uh, we're gonna make sure that it's visible, you know, and, and showcase the wonderful results in our platforms.
Ee, e, biz de kendi platformlarımızda bu birlikte başardığımız güzel sonuçları e, açığa çıkarmak, görünür kılmak için çabalayacağız der.
Anladım. Thank you.
E, bu roman projesinde ilk faz için söylüyor. Hani görece daha küçük kaynaklarla aslında çok e, etkileyici çıktılar, sonuçlar elde etmişiz der.
So congratulations on your work, because I think that is really is, is an evidence that we are here really to support and improve the lives of people, and, and in this particular case, uh, Roma youth.
As we work with uh, vulnerable groups here, in particular Roma and those who are lagging behind, uh, we know that Izmir is one of the most developed regions in Turkey.
Hı hı. Hı hı.
Therefore, there is a need for even bigger attention for the
Çok pardon. Buraya bakıyoruz. Peki.
Uh, we will see inside. There are two, four sections, and uh, we will have uh, some other equipment for three uh, types of uh, waste. So we will have seven uh, different types. Uh, mobil sıfır atık aracı bir tane e, burada olacak ilk aşamada. Dört ayrı atık türü burada Altyapıdan sonra zaten create the uh, plastic waste collection by the uh, container and subcontainer.
Farklı olarak.
Location. So we will just move it.
Ah, thank you so much. That's always very good to have that partnership. Thank you for your important contribution. And I can also imagine during the summer or the tourism situation really increases the so it's very good that it's coming now so that you can start operating and be ready for the big.
Başkanım buradayız ilk olarak.
Not just